Sağlık çalışanların motivasyonunu olumsuz etkileyen olayların başında tabii ki sağlıkta şiddet geliyor. Bu konuda Mart ayında Sağlık Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Sağlıkta şiddete uğrayanların 2021 yılında sayısını sordum. Bakan Aralık ayında bu konuda bir cevap verdi. Vermiş olduğu cevapta Beyaz Kod uygulamasından 14.287 kişinin başvuruda bulunduğunu belirtiyor. Bu önemli bir rakam. Bunun içinde sağlıktaki şiddetin yanı sıra hastanelerde yaşanan olumsuzlukları da kapsayan bir düzenleme. Sağlıkta şiddet motivasyonu etkiliyor, çalışma koşullarını olumsuz kılıyor, çalışanların moralini bozuyor. O anlamda da sağlıkta şiddetin mutlaka sıfır noktasına taşınması gerekiyor. Ayrıca güvenlik kameralarının giriş çıkış kontrollerinin düzenli sağlanmasıyla sağlıkta şiddet mutlak surette bitirilmeli. Yaşanan olumsuzluklar sona erdirilmeli. Beyaz Kod'a başvurunun 14.287'ye erişmesi bu anlamda sorunların varlığının somut göstergesi. Çalışanların motivasyonunu da olumsuz etkilediği için bu konularda alınması gerekli tedbirlerin ve önlemlerin mutlak surette daha da artırılması şart.